Kızım. Ah. Allah'ım sıcak. Bu air condition.
Yani
Annem yakmıyor da arada yakıyor.
ne?
Hayır, air condition niye taktırmıyorsun? Anana yazmışlar da.
Kim demiş?
Birileri demiş de.
Bunu görmüştü. Bu daha iyi geliyor otururken de bu.
Hayır. Annem keyfine göre işte ise.
Ha, o da var, o da var.
Bizim öyle derdimiz yok.
Ha, o da var.
Ben anneme asansör yaptıracağım aşağı kadar.
Ha, benim evladım.
İsterse değil mi anacığım?
Ama vallahi billahi.
Asansör buradan.
Tık ay.
Balkondan kraliçe gibi ineceğim.
Ay kurban olurum verene.
<laughs> Çok sıcak anacığım.
Çok sıcak hiç.
Oo kurbanım.
Otur, otur da ayakta
Bak neler aldım, dur bir göstereyim ya.
göster dur.
Yumurtayı koyalım.
Koyayım.
Yumurta şey Doğan Beyler şeydeydi.
Ha geldi onlar şimdi.
Ha.
Pazarda.
Gördüm de orada.
He.
Vallahi yürüyordu Doğan Bey.
Nasıl?
Vallahi Doğan Bey yürüyerek geliyordu.
Arabasız mı gitti Nursel öyle?
Belki arabası buralarda bir yere koydu.
Ha, yürümez.
Şey yap. Kessene anne.
Nursel evet keselim de.
Ha, dur gel.
Ay biraz daha çok sıcak.
Dur makas makas. Makasla anneciğim. Ha. O bıçağı hiç kullanma. Makasla tırt.
Doğru.
Ha.
Koy yerine.
Gel. Koy yerine.
Bunu buzdolabına koyayım.
Neye?
Bu şeyi açsana buzdolabı.
Açıyorum anne.
Ya bunlar hepten yumurtaları çok küçültmüştür.
Yumurtayı nasıl küçültsün kız?
Yani
Onu veren yavru küçüktür. Kızım çok mu sıcak?
yoksa hep şeyler atıyor kendini.
Hah. Hepsi öyle anne, hepsi. Hepsi fırlatıp atıyor kendine. Dur. Getiriyorum, dur. 2 tane, 3 tane var.
Getir şu araya.
O ara... Yo şöyle koy işte. Ha şuraya. Bir tane de onun arasına.
Bir tane de şu araya koy. Şu araya.
Ha.
Ha, tamam hadi bismillah. Ha bak o iri.
Bakayım şöyle daha iyi. Evet. Ne aldım? Maydanoz. Bir de İstanbul fasulyesi aldım. Yarım kilo aldım.
Yeter.
Ama şey, onu aldım ama
Ha.
Rüzgarı yarım.
Fasulyeyi sen sonra yaparsın.
Sen öyle bil.
Bak ben hayır, salatalıkları da yeşillikleri de eğer suyun içinde bırakırsan kendime aldım anne.
Sonra tabii.
Yarısını da kendime aldım, yarısını da sana.
Tamam. Çok pahalı.
Ama işte bir kıyak yaptılar bana.
He.
Evet, söylemeyeceğim.
İyi.
Esnaf bana bir kıyak yaptı. Onları anne salatalık suya koyup öyle koyacağım buzdolabına.
Nasıl suyu?
Suyun içine koyup ben sana öğrettim ya.
Hiç böyle de duruyor.
Anne öğrettim, yaptık ya burada.
Yaptık ama böyle de duruyor.
Durmuyor, buruşuyor.
Vallahi.
Yeşillikleri de koyabilirsin. Kavun. Kavun.
Çok güzel.
Anne domates istemem dedin.
Tamam. Tabii tabii. Doğru.
Bamya. Ondan sonra çalı, bu da maydanoz, sen başka bir şey istemedin.
Yeter, yeter. Tamam yavaş. Onu niye bağırdın?
Ay ne bileyim domates diyorsun.
Bir şey.
Şelale abla pazar o kadar pahalı ki.
Ha?
Çok. Pazar o kadar pahalı.
Çok pahalı.
Aa, hep öyle ben diyorum ya.
Kiraz almış şey. Gördüm elinde.
Vişne.
Ha vişne o.
Vişne aldım.
Şey mi yapacağım?
Yakışıklı, yakışıklı.
Reçel mi yapacağım?
Reçel yaparım. Biraz reçel yapayım. Her şey
Gel.
armut aldım.
Gel. Gel otur bizde. Kapa kapıyı, kapa sinekliği.
Patatesleri buraya koysak bir şey olur mu?
Koy anam. Aa, ne olacak?
Şey,
Güneş şey yapar mı güneş?
anne istediklerini hep...
Aa, güne masanın üstüne koy.
Ben bugün
Güneşin He.
Nigar Ayşe Kadın'la beyaz pilavla Ayşe Kadın kıymalı yapıyormuş. Beni davet ettiler.
İyi tamam, sen yemek istemiyorsun.
Ben onlara gidiyorum. Hayır hayatım.
İyi.
Ayşe Kadın'la pilav şölenine gidiyorum.
İyi, afiyet şeker olsun evladım.
Başka ne oradan söyle, ben eğileyim.
Bak eğilmeyeceksin işte, bunu da şeye koyacağım.
Ha. Tamam. Daha.
Yeter Aydın, zaten sıcaktan yemen yenmiyor.
Ay bu sıcakta. Köfteler var anne.
O köftelerini almayacak mısın sen?
Bak.
O köftelerini.
Ha? Alacağım.
150 tane köfte al.
Tamam alacağım anne.
Bir paketini al bari, benim doldu dolap.
Tamam alırım.
Evet.
Gel gel. Senle benim. Aa ben bunun kapağını bu kadar açık bıraksam ötse. Bak ötüyor.
Hiç etmiyor.
Ötüyor. Ötüyor.
Adam kalmışları sana vermiş hatta.
Ne zaman?
Bu domates, şey, patlıcanları.
Anne, o patlıcanları aldığım, bir dakika, o patlıcanları aldım bir hafta önce.
Geçen biliyorum işte.
Bir haftadır o patlıcanlara laf söyleme.
Yavaş konuşsan sağır yok.
O patlıcanlara laf söylemedin.
Bulamıyorum ki seni. Şimdi bugün buldum.
Bak, <laughs> duyun Allah. Şimdi bugün patlıcanlara laf söyleyesim var.
Ne yapayım bundan ne olur?
O zaman niye aldığımda laf etmedin?
Nurten.
Patlıcan yemeği olur, şey olur,
Birden yerleştirmedim ya.
şey olur, közde
Salata. Ama çok
sarımsaklı. Ha, bir hafta laf söylemedim, bugün coştun.
şey
Emir, gel bebek sizi bildireyim.
Ne? Pes diyorum ha.
ne yapılır acaba?
Şimdi işine gelmedi o. Bana attın bir şey.
Zaten şimdi bir şey <laughs> söyleyeceğim. Bir haftada araba.
Pazartesi mi gideyim, salı mı gideyim?
Salı git.
Değil mi? Aman bir gün geç.
Hayır.
Salı gideceğim. Salı, pazartesi döneceğim.
İyi işte.
Ha, döneceğim.
Tamam evladım.
Pazar günü dinlenirim evde.
Bir hafta. Ha.
Cumartesi konser var.
Pazar dinlenirsin.
Pazar dinlerim, pazartesi de gelirim.
Pazar rahat rahat Allah'ın.
Oradan bir isteğin varsa, buradan götürülecek varsa.
Yok anne. Yok. Hiçbir şey yok.
Air condition'ı yak, air condition'ımız yok. Bizi iyice artık şey sanıyorlar. Hayır, sonra yakarsın istediğin zaman. Bana yetiyor şimdi bu.
Bana da yetiyor. Sabahtan beri burada da oturuyor.
Ha. Aldıklarımdan tamam memnunsun, yumurtayı da.
Çok memnunum evladım.
Daha ne alayım anne?
Yeter evladım, ne alacaksın yeter. Ben bir...
Köfteleri ben alacağım.
Ah çok var.
Tamam. Hayatımda yediğim en güzel bamyaydı.
Bana güzel yapıyor.
Anne eline sağlık, bu kadar lezzetli olamaz. O böyle soğanlar, domatesler birbirine karışmış.
Şimdi bir tane soğan rendeledim de bir tane bütün limonu sıktım.
O limon ekşi. Çok harikulade.
Ekşi güzel olur. Ne yaparım almışım?
Master şefler yapamaz o bamyayı.
Yapamaz anneciğim, ben yaparım.
Eline sağlık.
Kaç senelik aşçı.
1000 kere dün sana dua ettim.
Aa, Allah razı olsun. Yine yaparım öyle almışım.
Ayşe kadın, ben bugün yiyeceğim ya, İstanbul'a gidene kadar bir daha yemem, o sana kalsın.
Yapma. O zaman bamyeyi yaparım.
Bamya da biraz 750 gram o, yarısını yap.
Ha fazla.
Hani belki Hani öbür yarısını da sonra. Çünkü ben... Ay öyle de denmez.
Evet Aydın, çok terbiyesizsin bazı yerde.
Niye?
İşte yavaş konuş. Burası Aydın, bu çıkıyor mu kırmızı?
O ne?
Şuram çok fena yer oldu, tırnağımı kendim.
Çıkmaz. Hani denir mi öyle şeyler?
Çıkmaz mı? Demez.
Dediğin
Dedim işte bazen çok kendimi kaybediyorum demek. Bir daha özür dilerim. Sevenlerimden.
benden. Benim suçum ne, o patlıcanları aldım ben bir hafta evvel.
Senden de. İşte
Şimdi senin bu hafta işine gelmedi. Onu ne yapacağını bulamadın ya.
karnıyarık yapmaya heveslenmişti.
Geçen hafta söyleseydin karnıyarıklık desem ben onu alır mıyım? Onu almamızın sebebi beğendi yaparız dedik.
Ama işte ben pazar, yarın cuma işte.
Yarın cuma.
Cumartesi çalışıyorsun diyorum.
Pazar günü seni balık yemeye, balık yeriz. Alırım yine.
Kuruydu biraz ama alalım. Yoksa bamyayı mı yapayım?
Söylerim.
Yine sevdim.
Bir balık yapalım yine anne.
İyi.
Balık güzel olur.
Çok güzeldi.
Ha, pazar günü 2 dakika bir balık alırım.
Ben beğendim kuru mu? Heh.
Bir balık yeriz.
Tamam.
Biraz değişik balık da koyacağım içine. Bir tane levrek alacağım, bir tane de başka bir şey alacağım.
Koy. Başka bir şey.
Soracağım orada.
Şeyi bulursan kaya levreği, o çok lezzetli olur.
Ha, bu var.
Ondan al.
Alırım. Çok büyüktü de ondan almadım.
Ha, büyük oluyor ama işte onu flota yaptırıyor.
Hayır, çok büyüktü. 6 kilo.
2-2,5'tu da burada sürünüyordum.
Moral bozak.
Bir baktım 10 kişi öldü demek. Akut'tan.
Şehit oldular anne. Ne büyük acı.
İnsanlar sapır sapır, gencecik insanlar.
Allah sabır versin. Yeni evlenmiş bir hafta evvel.
Bugün hiç açmadım.
Seni uyuyamadın gece değil mi? Vallahi ben de öyle.
2.30'dan sonra biraz dalmışım. Çok sıcaktı akşam. Akşam feciydi.
Moral bozukluğu.
Moral bozukluğu da var. Çok sıcak da var.
Allah rahmet eylesin.
Yani ay ay
Sabah onun yakınları, eşleri, çoluğu, çocuğu.
nasıl yanıyorlar bu ormanın içinde?
Anne bilsem şimdi kolay mı?
Nasıl kaçamıyorlar?
Anne şurada iki tane duman geldi bize ta tepeden de boğuluyorduk burada, düşün.
Dumandan.
Sen ne diyorsun burada çıkan yangındaki? Koku hala is geliyor burna. Sen ne sanıyorsun? Allah'ım şu yani yangın, sel, bu felaketlerden koru.
Feci.
Çok fena, çok fena, çok. Şimdi o insanların aileleri perişan.
Hem de ne perişan. Hepsi genç insan.
Biz bu kadar üzüldük. Gencecikler anne, yeni evlenmiş, pırıl pırıl.
Genç. Evet. Sus, çok moralim bozuldu akşam.
Kimin bozulmadı ki? Bir gülmedi yüzümüz ya. Bir gülmedi yani. Böyle her yeri kaparsan pencereleri, kapıları buz gibi olur evin içi. Ama bu da sana dokunur mu acaba?
Dokunmaz da o da deliriyor insan.
Ama soğuk oluyor.
Soğuk oluyor tabii.
Kızım, güzel oldun benim minnam. Şimdi o patlıcanları istiyorsan ben götüreyim evde közleyeyim airfryer'da. O da olur.
Olur.
Sen sarımsaklı onları salatası
Salatası. Tamam. Yoğurdum da var.
ya da bir kısmını şey yap
Ne? Kızartayım.
kendine. Dedik ya o zaman da kızartırız.
Tamam.
Kızartma değil de istiyorsan bir kısmında patlıcan yemeği yap.
Ay yok artık. Bir şey de var. Yarına yemek var.
Sıcakta yemek de yapılmıyor. İyi ki kalabalık 5 çocuğun olaydı, ne yapacak?
Ay ay doğurmaz mı ki ben zaten onu seni doğur ölümlerden döndüm ulan ben.
Yahu dönmeseydin babam yaptıkça yapsaydı.
Olur mu? Ben neyim? Akılsız mıyım?
Nasıl?
Ya, İtiraz ederdim canım.
Babama.
Evet.
Ne diyecektin?
Aa baban öyle çok alma. Ben seni doğurdum hastalandım bile ben bir daha çocuk istemem dedi. Bu kadın ölür filan. Ben dedi vicdan azabı çektim.
Kaç çocuk en fazla olurdu? 3.
2.
2.
Ben istemem. Baban da sevmezdi fazla çocuk. Bak amcan severdi. Hülya'yı işçi istemedi Ayten.
Çok isteseydi ne yapacaktın babama?
İsteme, olursa onun fikrimi. Bu iki kişi insanın arasında.
Öyle.
Hülya'yı hiç istemediler.
Hiç amcan çok istedi. Yengen hiç istemedi. İkisi de büyümüş artık dedi. Ne yapacağız çocuk dedi. Nadir koca 12 yaşında.
Ama o ne oldu?
Ama işte mecburen doğurdu.
Hamile kalmış. Sen de öyle olacaktın, hamile kalacaktın, doğuracaktın.
Ama ben bakıyordum tedbirime.
Tedbirliydin.
Evet.
Bak bak bak, var mıydı o zaman da
Tabii canım, olmaz olur mu? Amcan çok severdi çocukları. Yerlerde baban da severdi ama çok çocuk istemem derdi.
Ya dört çocuğun ola.
Ay istemiyorum, nasıl olacak? Benim ne? İstemem.
Anne hayırlı evlat olsun da
Mecburum. Tabii. Tabii.
bir tane o. Ya bir de hayırsız olsun. Unutmazsın, no, yer verme. Anladım yeri ben. Üstte ha
Avukat bir komşum vardı. Bir gün çevirdi bana, ne dedi biliyor musun? Sen bu çocuğa dedi, senin siz de böyle şeylerle, füsunlarla geziyorsunuz. Gece disko.
16, 10, 18.
18-19 yaşında üniversiteyi kazandım o sene.
Tamam. Evet,
Ondan sonra gidiyorsun geliyorsun, bana hep söylüyor, anne ben buradayım. Ben diyorum ki bana haber ver, nereye istersen git. Denize açılıyorsunuz kayıkla, yaz aşkı geziyorsunuz filan. Kadın demek hep gözetlemiş seni.
Ne dedi?
Sen bu çocuğu dedi nasıl terbiye verdin? Sen benim çocuğumu gör dedi. Hiç beni dinlemiyor. Gece gündüz nasıl serseri dedi.
Bak.
Nasıl dedi.
Ha?
İçten dedim yani. Evet ben onu çok
Bak avukat kadın çocuğu alkol mü?
ben yapamıyorum.
Aynı yaşta mıydı çocuğu?
Evet. Ama o sizin aranızda girmiyormuş hiç. Ben çocuğu tanımıyorum. Benimki girmez dedi. Tabii sizinkiler dedi şey ya dedi. Birbirine.
Normal.
Normal. Benimki girmez.
Bizi öyle 20
Hep dedi kötü arkadaşları bulur.
işte ya öyle olaydı anne ne yapar?
Her kötülük ne aklımı oynatırdım ben artık peşinden. İşte Allah neyi?
Peşinden de neyi sana da zarar verir,
Tabii verir. Bak kadın bana dert yandı.
bana da verir, ben de nereye kadar?
Benim tanımıyor beni. Ama görmüş, o üst katta oturuyordu. Hep bana zavallı.
İmreniyordu ha?
Nasıl üzüldüm. O dedim, kustu mu?
Yo, hapşırdı.
Bak dedim, ilkokula başladığından beri dedim.
Hiç bırakmam dedi. O oraya ben oraya. Ben de dedi yaptım dedi. Hep dedi takip ettim arkama gidiyor dedi. Hep kötü arkadaş buluyor anam dedi.
Öyle.
Gitmiyor iyiliğine dedi.
Biz hiç Allah'a şükür.
Ben de demek.
Benim çok kötü insan oldu etrafımda. Ben kaçtım.
Ya işte ya kimisi kaçmıyor ona uyuyor.
Kötü alışkanlıkları olanları da gördüm. Hep kaçtım, görmemezlikten geldim. Bir daha da görüşmedim.
Sokulmadı.
Yok, katiyen.
Ya tabii içimde yok çünkü.
Sokulmadım, Ay, yok. Bir de anne,
Vallahi kadını hiç unutmam. Nasıl dert ağladı kadın. Ah dedi.
şükür şanslı bir aileymişiz.
Çok şükür Allah'a çok.
Babam efendi bir adamdı.
Evet.
İyi yetiştirdi.
Tabii.
Biraz da ben şimdi bana şey der, bir de anne, bak ister inan ister inanma.
İçinden olacak, içinden.
İçinde Allah korkusu olacak.
Evet. Allah korkusu olmayan zaten
Hep babam onu derdi. Ben hep Allah korkusundan bazı şeyleri hep frenlerdim.
tabii.
Allah'ım sen beni koru diye korkardım.
Tabii.
Ya Allah korkusu olacak içinde.
Hakikat mutlaka olacak.
Neyse şükür halimize bu zamana geldik.
Allah'a çok şükür, çok şükür ya Rabbim Allah'ım çok şükür. Her gece dua ediyorum yatmadan. Allah'ım çok şükür. Hiç şey yok, yok, yok.
Dizi yok yani. E ne seyrediyorsun?
Hep eski film koyuyor.
Kim Milyoner?
Hep Kemal Sunal'ı.
Sen seviyorsun.
Ha o onu koyuyor. Perşembe, cumartesi, bu cumartesi onu da koymamıştı.
Kim Milyoner olma? Onu seviyorsun sen.
Seviyorum onu. Onu seyrediyorum.
E peki ben sana bir kanalda Türk filmleri de
12'ye kadar. Ha işte bazen Aydın çok eskisi istemiyorum.
olsun, arada bak.
Hepsi şov da veriyor, bilmem ne de veriyor. Hepsi veriyor eski filmi.
Ha,
Açıyorum, bakıyorum ne var.
ha,
Bazen güzel yemek veriyor o kanal.
ha, ha seyret.
Ya bakıyorum işte.
Senin gibi yapabilirler mi? Acaba bamyayı, Ayşe kadına. Ha?
Biz kaç sene yapmışım ben, 50 sene.
Tabii. Ama mücver, patlıcanları ne yapıyoruz?
Yarın işte şeye koyalım.
Alayım götüreyim.
Götür.
Koyayım getireyim sana.
Ha.
Yapayım.
Yarın cuma tabii yapılması lazım. Ya da ben kendi fırınımı koyayım.
Ay burada koyarız.
Buraya Gönül de dedi.
Ama yengem yapar onu.
Ben de yaparım.
Çizik çizik at ama.
Tabii.
Zeytinyağı da girsin, tuz da girsin.
Biraz zeytin, yani yağlı kağıdım da var.
Arasına.
Tam burada yaparım.
Sonra sıyıracaksınız kabuklarını.
Ha, güzel burada bal dışarıda soyarım.
2 dakikalık iş. 2 dakikalık iş.
Tamam.
Ya da üstünü tamamen soyup öyle koyun.
Öyle koyayım. Sonradan çok sıcak oluyor, zor oluyor.
Tamam. Öyle yap, daha kolay.
Tamam. Öyle yapayım.
Hemen ezersiniz.
Tamam. Bol sarımsak, Nursel de bir sürü sarımsak. Bende de dolu var.
Oh.
O kadının güzel mi?
Hepsini öyle yapın o zaman.
Hepsini zaten artık gevşeme.
Evet. Ağlar mıydım kız?
Ya çok.
Ha?
Biraz evet çok ağlar. Gazın vardı senin.
Ne diyordu hemşireler?
Tavşan ağlıyor derler.
Tavşan diyorlardı değil mi?
He, he.
Tavşan ağlıyor.
İki oda sonra bebek odası vardı benim yattığım odadan sonra. Annem gider bakardı anneanne.
Demek yapabilseydin ikinciyi bir tane daha yapacaktınız.
O öyle hastalanmasaydım tabii.
Anladım. 2 tane.
Çok hastalan ben 40 gün ateş.
Bir kız olsaydı iyi olurdu.
O hiç belli olmazaydı. Kızlar ne kızlar var anasını üzer.
Belki birazcık benim yerime senle çan çan yapardı.
Yani yapardı. Belki. Hiç belli olmaz.
Belki de gelmeyecekti bile.
Aa, belki Avrupa'ya gidecekti, hiç hatırını bile sormuyor.
Ya da benim kocam da kocam diyecekti.
Tabii.
Bir tane anne,
Heh.
bak babayla doğuma girmişler, doğumhanedeler Avrupa'da.
Ha.
Çocuk doğuyor, böyle kadın yatıyor, doğmuş bebek, annesinin yüzüne böyle tutuyorlar. Kollarıyla sarılıyor, bırakmıyor annesine.
Aa, yeni doğmuş.
Evet, boynuna sarılıyor sıkı.
Nasıl oluyor?
İşte bir görsen yeni bebek.
Kim? Nerede gösterdi?
Şeyde gördüm, sosyal medyada. Aa,
Ama hiç doğmuş çocuk sarılamaz ki. O böyle burasına koymuştur, o da ellerini koy.
ellerine.
Tabii o olur.
Aa, yeni doğmuş.
O olur tabii. Biz de koyardık, emzirmeye getirirlerdi.
Demek
Böyle göğsüme koyardım ben seni.
ben uslu durur muydum? Tabii.
Tabii.
Evlenseydim çoluğum çocuğum.
Aa,
O zaman sen ne olacaktın o zaman anne?
yo, ayda yılda arada da bana da gelecektin ama böyle olmazdı, böyle bu kadar samimi.
Ama belki evlendiğim gelinin seni çok severdi.
Belki sever, belki ben onu çok severdim.
O da seni severdi, bırakmazdı seni.
Sever, bırakmazdı. Tabii.
Şanslı kadınsın sen çünkü.
Olabilir. Allah.
Ama onu da benim gibi böyle patlıcanlar bir haftadır laf etmedim, bugün çıkardık laf ettin.
İşte görünce.
Yapsan kim dayanır? Bir hafta önce de gördün.
Görmedim. O gün
Hiç patlıcanları görmedin.
hiç görmedim valla. Kadriye yerleştirdi. Bunlar da en altta kalmış.
İyi anacığım. Başka bir şey yok.
Tamam.
Bütün şeylere gözlüğüm. Ay.
Tuvalete gireyim ben.
Tamam.
Tamam, aç kapıyı.
Tamam, dur bir şey unuttum.
Nereye?
O zaman gördünüz.
Hayır, şey, bamyayı.
Patlıcanı.
Patlıcanı görmedim. En altta koymuş patlıcan. Patlıcanı şimdi gördüm daha.
Güzel değiller mi?
Buruşmuş, görmüyor musun? Gel bak.
Ama ne güzeller.
Buruşmuş diyorum, ne güzel diyor. Ya bir de bir hafta durdu.
Ama senin o dediğin gibi denmez anne, çok ayıp dedin demin.
O başka.
Ben gidiyorum o zaman.
İyi, gel kavunu keselim.
Keseceğim anne.
Yeşil.
Tamam, hepsini yapacağım. Aa, küçücük, küçücük, küçücük vişne vardı. Su arayacaktım, aramadım.
Yapmayacağım ben.
Vişne diyorum.
Kadın yok.
Çilek. Çilek vardı.
Keşke alaydın ondan biraz reçel yap. Yine çıkıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor çıkıyor.
Küçücük küçücük.
Bir kilo. Ha, işte reçellik al.
Alayım mı? Hadi anacığım.
Tamam. Hadi Allah'a emanet.
O kurban olsun.
Allah'a emanet. Hadi dikkat et.
Sen de dikkat. Kızım.
Biz buradayız.
Prensesim. İyi anacığım. Hadi öptüm. Çık.
Şeyi koymadın, kavunu.
Onu koymayacağım böyle. Öyle götüreceğim.
Ha, ezmesin diye.
Hı.
Bir şey olmaz halbuki.
Evet.
Kendim bilirsin.
Hadi dikkat et.
Ha, evdeyim canım. Hadi Allah'a emanet.
Artık canım kapılar açık. Çok şükür.
Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür.
<laughs>